Merhabalar Alaturka. Karşımızda Kutsal var. 23 Nisan için toplandığımız ve konserini yaptığımız yerdeyiz. Evet, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler. Nasıldı konseriniz? Nasıl bir performans sergilediniz?
Bu sefer tek başıma gitarla çaldım ben. Üç tane şarkımı seslendirdim. Burada olmaktan çok mutluyum çünkü 23 Nisan bizim için, biz uzakta olsak da hepimiz için çok önemli Los Angeles'ta da. Çocuklarımıza ve onların ailelerine bir katkım olsun istedim.
Çok güzel, çok tebrik ediyoruz. Peki Türkiye'ye bir seyahat yapmışsınız, tekrar gelmişsiniz. Yeni albümünüz çıkmış sanırım. Onunla ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
Birkaç ay önce Kalbimin Aydınlık Yüzü isimli 4. albümümü yayınladım. Benim biliyorsunuz 3 tane daha önce albümüm vardı. İkisi Türkiye'de, biri burada, dördüncüsü de yine Türkiye'de ve burada yayınlandı. Konserlerimizi verdik Los Angeles'ta. Daha sonra Türkiye'ye gittim. Türkiye'de konserlerim ve televizyon basın promosyonumuz oldu. Ve şimdi geri döndüm. İki konserimiz daha burada var. İlki de 1 Mayıs'ta ve Alaturka'nın da basın sponsorluğunu yaptığı konserimiz Hollywood'da Hemingway Lounge'da olacak. Herkesi bekliyoruz.
Buradan da herkese duyuruyoruz.
Evet.
Peki bir sonraki konseriniz ne zaman? 1 Mayıs'tan daha sonraki.
1 Mayıs'tan daha sonraki konserimiz 7 Haziran'da. Onu da şu anda mekan belirlemesi yapıyoruz. O yüzden herkese henüz davet edemiyorum ama mutlaka sayfamızda bildireceğiz. Alaturka da her zaman destek oluyor bize. Bir de biz klibimizi çektik çok yakın zamanda Los Angeles'ta. Dönülmez Bir Yoldayım isimli şarkıya. Hümeyra'nın 70'lerden ve Paul Anka'nın şarkısı. İlk kez ben bir cover yaptım bu albümde. İkinci klibimiz de Mayıs ayında çekeceğiz. O yüzden oldukça yoğun konserler ve klip çekimi dolayısıyla.
Harika, klipleriniz burada mı çekiliyor peki ağırlıkla? Los Angeles'ta değil mi?
Son zamanlarda evet, ağırlıkla burada çekiyorum. Çünkü burada yaşadığım için daha kolay oluyor her şeyin hazırlığı benim için. Ama İstanbul'a gittiğimde de orada konserler oluyor tabii. İkisi arasında zaten benim albüm kapağımı CD Baby'den ve Türkiye'deki online portallardan da alabilirsiniz. Kapakta kutsal ve bir yol ayrımı var. Biri İstanbul tabelası, biri Los Angeles. Ortasında da ben duruyorum.
<laughs> Harika.
Hayatımın özeti. <laughs>
Peki buradan da bulabiliyoruz biz albümlerinize ulaşabiliyoruz.
cdbaby.com/kutsal, oradan ulaşabilirler ve de iTunes, Amazon, her yerde benim bütün albümlerim var.
Çok güzel, çok teşekkür ediyoruz röportajınız için. Bugünkü performansınızdan dolayı da tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ve tekrar 1 Mayıs'ta herkesi Alaturka'nın sponsorluğundaki konserimize bekliyoruz.
Son olarak bir mesajınız var mı Alaturka'ya vereceğiniz acaba?
Alaturka'yı çok beğeniyorum ben. İlk buraya geldiğimde Evren'le de tanıştığımızda izliyordum. Fakat son 2-3 yılda o kadar ilerledi ki Alaturka ve çok çok ciddi bir haber merkezi haline geldi. Hem Türkiye'den hem de Amerika'daki haberleri iletiyor ve her zaman da okuyorum ben. Haftada birkaç kez mutlaka okumaya çalışıyorum dergi.
Çok güzel, takipçimizsiniz.
Evet, takipçiniz.
Çok teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de size teşekkürler.